A B D Başkanı Donald Trump Avrupa ile ilişkileri kökünden sarsacak bir hamleye hazırlanıyor. İngiliz The Telegraph gazetesi Trump'ın Almanya'daki Amerikan askerlerini çekmeyi planladığını yazdı. Gazeteye konuşan kaynaklar Trump'ın Avrupa'nın savaşın devam etmesi için çalışmasından hayal kırıklığına uğradığını söyledi. Almanya'dan çıkarılacak birliklerin savaşın başından bu yana Rusya'nın yanında yer alan Macaristan'a kaydırılmasının planlandığı bildirildi. A B D Ulusal Güvenlik Sözcüsü Brian Hughes de haberi yalanlamadı. A B D ordusu mevcut tehditleri en iyi şekilde ele almak için dünyanın dört bir yanındaki birliklerin yeniden konuşlandırılmasını her zaman değerlendirmektedir dedi. Öte yandan Trump bir radikal karar daha almaya hazırlanıyor. Hükümetin belirli ülkelere yönelik seyahat yasağı getirecek yeni bir düzenleme üzerinde çalıştığı iddia edildi. Plana göre ülkeler kırmızı, turuncu ve sarı olmak üzere üç grupta sınıflandırılacak. Kırmızı renkteki ülkeler için tam seyahat yasağı uygulanacakken turuncu renkteki ülkelere seyahat kısıtlamaları getirilecek. Sarı renkteki ülkelerse bazı eksikliklerini tamamlamaları için altmış gün süreyle uyarılacak. Kırmızı kategorideki ülkelerin Trump'ın ilk başkanlık döneminde koyduğu seyahat yasağından çoğu ülkeyi kapsaması bekleniyor. Bu ülkeler arasında İran, Yemen, Libya, Somali, Sudan, Suriye, Kuzey Kore, Küba ve Venezuela var.